Değerli öğrenciler, Güç Elektroniği 2 dersinde bugün düşürücü yükseltici DC-DC dönüştürücü konusunu ele alacağız. Bu derste geçen haftalarda olduğu gibi düşürücü ve yükseltici dönüştürücü devre yapılarında kullanılan devre elemanlarının düşürücü, yükseltici dönüştürücü veya buck boost dönüştürücüde de kullanıldığını öncelikle söylemek isterim. Bu dönüştürücüyü incelerken endüktans elemanı üzerinden, endüktans üzerindeki gerilimi analiz ederek dönüştürücünün girişindeki ve çıkışındaki, yani V giriş V çıkış arasındaki bağıntıyı elde edeceğiz. Bunu yapmamızın sebebi düşürücü, yükseltici konusunu iki hafta önce anlatırken şunu ifade etmiştim. Dönüştürücülerde, DC-DC dönüştürücülerde bunların çalışma prensibi endüktans üzerindeki enerjinin aktarımı prensibine dayalıydı. Bunu bu şekilde ifade etmiştik. Dolayısıyla dönüştürücüyü incelerken bizim için ana aktör, temel devre elemanı endüktans oluyor. Yine burada endüktans üzerinden devrenin çalışma prensibini de izah ederek dönüştürücünün girişi ve çıkışı arasındaki bağıntıyı birlikte elde edeceğiz. Derste yine tüm haftalarda, geçen haftalarda da olduğu gibi bu ders notunun oluşması sürecinde istifade edilen, yararlanılan kaynakları burada sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, düşürücü, yükseltici, buck boost, DA-DA veya DC-DC dönüştürücü, giriş gerilimini yükseltebilen veya düşürebilen, ayrıca regüleli bir çıkış sağlayan izolesiz bir dönüştürücü türüdür. Burada izolasyonun olabilmesi için kuplajlı endüktans yapısı veya bir transformatör kullanılması gerekiyor. Endüstriyel güç kaynaklarında izolasyon istenir arkadaşlar güvenlik açısından. Fakat şu ana kadar görmüş olduğumuz, bugün de görecek olduğumuz dönüştürücü türü için izolasyon yok. Çünkü tek bir endüktans var. Önümüzdeki haftalarda flyback dönüştürücüyü anlatırken kuplajlı endüktansın varlığı bir izolasyon sağlayacak diyeceğiz. Ayrıca daha sonra forward dönüştürücü de bir düşürücü dönüştürücüdür o da. Transformatör kullanımı sayesinde aslında izolasyonun sağlandığını ifade edeceğiz. Burada yine diğer dönüştürücülerde olduğu gibi, yani düşürücü ve yükseltici dönüştürücüde olduğu gibi Bir yarı iletken anahtar BJT, MOSFET, IGBT gibi bir pasif yarı iletken diyot, bir endüktans ve bir kondansatörden oluşan bir devre yapısı var. Diğer dönüştürücülerde olduğu gibi burada yine çalışma prensibini anlatırken iki durumdan bahsediyoruz. Bunlardan ilki T yarı iletkeninin iletimde olduğu ve endüktansın enerji depoladığı bir durum. İkincisi ise T yarı iletkeninin kesimde olduğu, diyotun iletimde olduğu, endüktans enerjisinin diyot üzerinden devresini tamamladığı, giriş kaynağından tamamen koptuğumuz, çıkıştaki kondansatörü ve direnci endüktans üzerinden beslediğimiz ikinci durum. Her iki durum için endüktans üzerindeki gerilimleri belirleyerek aslında endüktans akımının artış ve azalış miktarını veren bağıntıları elde edeceğiz. Ve bu iki bağıntının birbirine eşit olmasından yola çıkarak giriş gerilimi ile çıkış gerilimi veya giriş akımıyla çıkış akımı arasındaki bağıntıyı elde edeceğiz. Burada dikkatinizi belki şu da çekmeli. Giriş gerilimi ile çıkış gerilimi arasında bir polarite farkı var. Bakın burada artı eksi giriş geriliminin yönü, burada ise bunun tam tersi olacak şekilde bir dönüştürücüdür. Düşürücü, yükseltici, dönüştürücü veya buck boost dönüştürücü. Arkadaşlar yarı iletken anahtar iletimdeyken, burada T anahtarının T elemanının iletimde olması demek akım geçirmesi demektir. Tıpkı yükseltici dönüştürücüde olduğu gibi bakın burada küçük bir devre yapısı var. Burada artık kaynak diyot burada ters yönlü bağlı olduğu için zaten buradan kaynak akımının diyottan geçme şansı yok. Bakın buradan çıkan akım transistörü geçer ve endüktansı şarj eder. Diyottan geçme ihtimali yok. Dolayısıyla devrenin sağ tarafı aslında bir açık devredir arkadaşlar. Bu aralıkta kaynak gerilimi doğrudan endüktans gerilimine eşittir ve endüktans akımı doğrusal olarak artar. Endüktans enerji biriktirir. Endüktans üzerinde giriş gerilimi vardır. Endüktans gerilimi eşittir giriş gerilimi, o da eşittir LDIL bölü DT. Burada DIL bölü DT'yi delta IL bölü delta T, delta T süresi içerisinde akımın artış veya değişim miktarı. Burada endüktans üzerinde pozitif gerilim olduğu için endüktans akımı artar diyoruz. Bu da eşittir arkadaşlar. Zaman aralığı dt kadardı. T burada periyot.
Neye eşittir? VG bölü L. Bakın şurada aslında L'yi alta attığınızda DIL bölü DT'ye eşittir. Buradan ben akımın birinci aralıkta yarı iletken anahtarın iletimde olduğu aralıkta akımın artış miktarını delta IL10 olarak tanımlamıştım. Bu da VG bölü L dt. Bu yükseltici dönüştürücüde elde ettiğimiz gerilimin aynısı arkadaşlar. Bunu kontrol edebiliriz istersek. Evet. Yarı iletken anahtar kesimdeyken arkadaşlar burada bakın kaynaktan artık kopuyoruz. T anahtarı açıldı. Endüktansta biriken enerji diyot üzerinden devresini tamamlayacak ve endüktans enerjisi kondansatör ve direnci aslında besleyecek. Burada endüktans üzerindeki gerilimi belirlerken arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın yine buradaki diyot elemanının kısa devre olduğunu, yani iletimde olduğu için burada aslında küçük bir direnç olsa da hani eşdeğer olarak, ama bunu biz ihmal ediyoruz. Kayıpsız bir durum varsayıyoruz şu anda devrenin çalışmasını analiz ederken. Dolayısıyla endüktans üzerindeki gerilim arkadaşlar kondansatör geriliminin tersi kadar olmalıdır ki kondansatör gerilimi de aslında çıkış gerilimine eşittir. Endüktans burada enerji kaybedecekse zaten çıkış geriliminin tersi, yani eksi VC kadar bir gerilim vardır kondansatör üzerinde. Biraz önce yapmış olduğumuz gibi bakın delta IL DIL bölü dt delta IL bölü delta T'ye eşittir. Bu aralıkta delta T 1 eksi dt kadardır. Bu da eksi VC bölü L'ye eşittir arkadaşlar. Delta T 1 eksi D T demiştik. Buradan akımdaki azalma miktarı eksi V çıkış bölü L 1 eksi D T kadar olur. Bakın anahtar kesimdeyken endüktans üzerinde çıkış gerilimi görülür. Endüktans elemanı diyot üzerinden deşarj olur ve endüktans akımı doğrusal lineer olarak azalır. Peki endüktans akımının artma miktarını burada çıkardık. Endüktans akımının azalma miktarını çıkardık. Buradan arkadaşlar bakın V giriş bölü L dt eşit olmalıdır. Eksi V çıkış bölü L 1 eksi D T'ye. Yani endüktans akımının artma miktarı ile azalma miktarı birbirine eşit olmalıdır. Buradan V çıkış gerilimi eksi V giriş D 1 eksi D kadar olur. Akım için bunu nasıl yazarız? IC eşittir eksi IG 1 eksi D bölü D. Bakın 1 eksi D üste paya, D paydaya geçecek şekilde bunu elde etmiş oluruz. Bakın Endüktans üzerinde anahtar iletimdeyken giriş gerilimi var ve endüktans akımı artıyor. Lineer bir şekilde artıyor. DT'ye kadar artıyor. Bu şu anda T eşittir DT anında transistör üzerindeki gerilimi, transistör üzerindeki base sinyalini, baz akımını veya kaldırdık ve transistör kesime girdi. Bu durumda diyot iletimdedir. Diyot iletimdeyken endüktansta çıkış gerilimi vardır ve burada bakın eksi V çıkış vardır. Bu durumda endüktans akımı azalacaktır ve periyodik olarak bu çalışma devam ediyor. Arkadaşlar şuradaki bağıntıya göre doluluk oranı D 0.5'ten veya %50'den büyükse V çıkış büyük V giriş yükseltici çalışma, D küçük 0.5 veya %50 ise düşürücü çalışmayı elde ediyoruz. Biz tabii ki çıkış gerilimi ile giriş gerilimi arasında bir yön, polarite farkı var demiştik, değil mi? Bunu dedik fakat doluluk oranı bundan bağımsızdır. Dolayısıyla ben doluluk oranını hesaplamak istersem çıkış ve giriş gerilimini bildiğim bir durumda çıkış gerilimi için burada bir mutlak değer ifadesi kullanmam gerekiyor. Evet. Diyot akımına da burada bakalım. Biliyorsunuz diyot anahtar iletimdeyken diyot kesimde. Dolayısıyla bakın 0 dt aralığında diyot akımı 0 arkadaşlar. Burada zaten gösterdik. Bakın anahtar burada iletimde. Diyottan herhangi bir akım geçmiyor. Şurada evet. Fakat T transistörü, T yarı iletkeni kesime girdiğinde bakın diyot akımı eşittir aslında endüktans akımı. Diyot akımı, bakın şuradaki akım, endüktans akımı aynı şekilde diyot akımına eşittir. Peki kondansatör akımı nasıl? Arkadaşlar T iletimdeyken bakın yarı iletken anahtar iletimdeyken kaynak ile çıkış arasında bir bağlantı yok. Çünkü kaynak endüktansı şarj etmekle meşgul. Burada kondansatör doğrudan direnci besliyor. Direnci besleyen bir kondansatör aslında sabit bir akım verecektir. Çünkü kondansatör üzerinde sabit bir gerilim olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla sabit bir akım burada geçiyor. Sabit bir akım geçiyor kondansatörden. Ama T yarı iletkeni kesime girdiğinde kondansatör üzerindeki akım endüktans akımına eşittir diyoruz. Şimdi her zaman olduğu gibi endüktans ve Endüktans akımının maksimum ve minimum değerlerini belirleyelim. Öncesinde verim açısından bir analiz yapmak gerekirse burada kayıpsız bir durum var. Daha doğrusu giriş ve çıkış akımları arasında bir bağıntı elde etmemiz lazım. Burada P çıkış eşittir V çıkış kare bölü R'dir arkadaşlar. Bir direnç üzerindeki güç. Giriş gücü ise V giriş çarpı I giriş. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu varsaydığımızda kayıpsız bir çalışma için kaynak akımının ortalama değeri ile endüktans akımının ortalama değeri arasındaki ilişkiyi I giriş eşittir DIL kadar bir yani böyle bir bağıntı vardır giriş akımıyla endüktans akımı arasında. Evet, giriş akımıyla endüktans akımı arasındaki ilişki bu şekilde. Çünkü girişten kesim durumunda akım geçmiyor. Bakın iletim durumunda geçiyor değil mi? Bakın, iletim durumunda kaynaktan bir akım çekiliyor. Kesim durumunda ise kaynağı kullanamıyoruz arkadaşlar burada. Dolayısıyla I giriş eşittir DIL yazdık. Şurada bağıntıda bakın, şu bağıntıda I giriş yerine DIL burada yazıyorum. Buradan IL'yi çekersek arkadaşlar, bakın buradan IL'yi çekersek şurada V çıkış kare bölü R V G D, bakın şu. Burada V çıkış kare bölü R P çıkıştır. Dolayısıyla P çıkış bölü V giriş çarpı D eşittir IL. Bu da V giriş D R bölü R 1 eksi D'nin karesi şeklinde IL'yi elde edebiliriz. Peki IL burada endüktans akımının ortalama değeridir. Endüktans üzerindeki akımın min max değerleri, bakın min ve max değerleri nedir? Şimdi buna bakacağız. Biz IL'yi az önce formülize ettik. IL nedir arkadaşlar? Ortalama değer. Bakın şöyle şu şekilde ortalama değer. Tam ortasından geçecek şekilde veya tabii şurası %50 ise şayet tam ortasından geçecek şekilde bir akım, bir DC akımı ortalama değer. Burada minimum endüktans akımı ve maksimum endüktans akımını hesaplarken IL eksi delta IL bölü 2, IL artı delta IL bölü 2'yi kullanıyoruz. IL'yi zaten burada bulduk bakın. IL'yi burada çıkardık. Şurayı IL'yi direkt buraya alıyoruz. Delta IL yerine ise arkadaşlar bakın delta IL yerine ister bunu yazın ister bunu yazın. Biz şunu yazdık. Delta IL bölü 2 nedir peki? VG dt bölü 2L. Bunu mini hesaplarken çıkarıyorum, max'ı hesaplarken topluyorum ve endüktans akımının tepe değerini benim için önemli çünkü bakın kondansatörden geçen akımın en büyük değeri aslında IL max kadardır ve kondansatörü ben tasarlarken, yani kondansatörü seçerken şuradaki IL max'ın değeri benim için önemli çünkü o yüzden IL max'ı bilmem gerekiyor. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, biz bu dönüştürücüleri incelerken dönüştürücülerin sürekli akım modu, süreksiz akım modu veya sınır akım modunda çalışabileceğini ifade etmiştik. Burada da yine bir düşürücü, yükseltici dönüştürücünün sürekli akım modunda çalışmasını temin eden, garanti eden bir minimum endüktans değeri hesaplanması istenirse burada L min eşittir R 1 eksi D'nin karesi bölü 2F. Biz bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Biz bunu yaparken IL min, şu IL min eşittir 0 şeklinde bir denklem kuracağız. IL min eşittir 0 ise bakın şu ifade eşittir 0. O zaman şu eksi eşitliğin sağına geçecek ve şuradaki L'yi yalnız bıraktığınız zaman bir L min değeri hesaplıyorsunuz. Bu L min değerinin biraz üstünde bir endüktans seçerseniz dönüştürücü devre sürekli, daha doğrusu dönüştürücü devre devamlı sürekli akım modunda çalışacaktır. Evet, son olarak dersimizin ilk kısmında çıkış gerilimi dalgalanmasına bakalım. Yükseltici dönüştürücüyle benzer bir yaklaşım burada söz konusu. Kondansatör üzerindeki enerjiyi burada inceliyoruz. Kondansatör biliyorsunuz yarı iletken anahtarın iletimde olduğu durumda deşarj oluyordu arkadaşlar. Bakın burada tekrar göstermek istiyorum. Burada yarı iletken anahtar iletimdeyken endüktans enerji depoluyor. Kondansatör ve giriş arasında herhangi bir bağlantı yok elektriksel anlamda ve kondansatör çıkıştaki direnci besliyor. Yani kondansatör deşarj oluyor. Ve deşarj olma durumunda kondansatör akımı negatif, yani enerji kaybediyor. O yüzden negatif. Burada ise şurası ise şarj alanı. Fakat burada bir alan hesabı yapmak gerekiyor ki buradaki alan bana elektriksel yük değişimini veriyor arkadaşlar. Bakın yatay eksen zaman, şurada yatay eksen zaman, düşey eksen akım, akım çarpı zaman, I çarpı T elektriksel yük, yani Q. Delta Q Yük değişimi burada şu alan kadardır. Bu alanı hesapladığımızda tabi alan hesabını pozitif düşünmek lazım. O yüzden eksiği burada almıyoruz arkadaşlar. V çıkış bölü R çarpı dt eşittir delta Q eşittir C çarpı delta V çıkış. Yani buradaki C kondansatörün sığası. Buradan delta VC'yi yalnız bıraktığımızda VCD bölü RCF bağıntısını elde ediyoruz. Gerilimin dalgalanma yüzdesi buradan delta VC bölü VC'den bu şekilde hesaplanıyor ve C'yi yalnız bıraktığınızda şurası gerilimin dalgalanma yüzdesidir. Kondansatör değerini belirlerken belirli bir gerilim dalgalanma yüzdesine göre biz bu bağıntıyı kullanıyoruz. Burada görüldüğü üzere kondansatörün değeri arttıkça arkadaşlar, kondansatörün değeri arttıkça aslında gerilim dalgalanmasının azalması gerekiyor. Veya şuradaki gerilim yani gerilim dalgalanması yükseldikçe yükselmesi için daha doğrusu kondansatör değerinin de küçülmesi gerekiyor. Gerilim dalgalanmasının eğer küçük olması isteniyorsa kondansatörün büyümesi gerekiyor daha doğrusu. Ve burada kondansatör seçimini biz C eşittir D bölü doluluk oranı bölü direnç gerilimin dalgalanma yüzdesi çarpı frekanstan hesaplayabiliriz.